Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere evde kolayca uygulayabileceğiniz doğal yöntemlerle burun tıkanıklığını açmanın yollarını paylaşacağım. Ancak hatırlatmak isterim ki, ciddi sağlık sorunları yaşıyorsanız veya tıkanıklık uzun süre devam ediyorsa, bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. 1. Bol su içme. İlk önerimiz, gün boyunca yeterli miktarda su içmektir. Vücudumuzun iyi hidrasyonu, burun içindeki mukusun incelmesine ve daha kolay akmasına yardımcı olabilir. 2. Tuzlu su ile BurunTemizliği. Bir bardak ılık suya bir çay kaşığı tuz ekleyerek elde ettiğiniz tuzlu su ile BurunTemizliği yapabilirsiniz. Bu, burun içindeki tıkanıklığı azaltmaya yardımcı olabilir. 3. Buhar banyosu. Bir kaba sıcak su koyun ve başınızı üzerine eğerek buharlarını solumaya çalışın. Buharlar, burun tıkanıklığını hafifletebilir ve solunum yollarını açabilir. 4. Mentollü balsam kullanımı. Gece yatmadan önce yastığınıza veya odanıza mentollü bir balsam sürmek, burun tıkanıklığını açmaya yardımcı olabilir. 5. Nazal irrigasyon. Eczanelerde bulunan nazal spreyler veya damlaları kullanarak nazal irrigasyon yapabilirsiniz. Ancak bu ürünleri kullanmadan önce bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. 6. Yüksek yastıkta uyumak. Başınızı yüksek bir yastıkla destekleyerek uyumak, burun tıkanıklığını azaltabilir ve daha rahat bir uyku sağlayabilir. 7. Nane çayı içmek. Nane çayı, rahatlatıcı etkisiyle burun tıkanıklığını hafifletebilir. Ilıdıktan sonra bu çayı içebilirsiniz. Unutmayın, bu öneriler kişiden kişiye farklılık gösterebilir ve herkesin sağlık durumu farklıdır. Eğer sorun devam ederse veya şiddetlenirse, bir sağlık profesyoneliyle iletişime geçmek en doğrusudur.